Pittsburgh'a vardıklarında işler daha da karmaşıklaşmıştı. İkili, avcılar tarafından pusuya düşürülmüş ve hayatta kalmak için bir mücadele vermek zorunda kalmıştı.
Yardım edecek miyiz?
Kemerini tak Ellie.
Peki ya adam ne olacak?
Yaralı değil ki.
Bu çatışmaların ortasında kader onları Henry ve küçük kardeşi Sam ile bir araya getirmişti. Henry, Sam'i her şeyden korumaya çalışan bir ağabeydi. Ancak bu dünyada kimse sonsuza kadar güvende kalamıyordu. Joel, Henry'nin yükünü anlamış, Ellie ise Sam ile masum bir bağ kurmuştu.
Ne kadardır burada kalıyorsun?
Birkaç gündür.
Çizgi romanlarla dolu kısa anlar bu karanlık dünyada birer ışık gibi parlamıştı. Birlikte hareket eden dörtlü, Pittsburgh'ten kaçmaya çalışırken sürekli tehlikeyle burun buruna gelmişti. Bir gece enfekte bir grubun saldırısına uğramışlardı. Kaosun içinde Sam fark edilmeden ısırılmış, ancak bunu kimseye söylememişti. Ertesi sabah korkunç gerçek ortaya çıkmıştı. Sam artık tanıdıkları çocuk değildi.
Sam?
Ne oluyor?
Enfeksiyon onu bir canavara dönüştürmüştü. Ellie'ye saldırmaya çalışmış, Henry ise kardeşini durdurmak zorunda kalmıştı.
Sikerler.
Henry'nin dünyası o anda yıkılmıştı. Kardeşini kaybetmenin ağırlığı Henry için dayanılmaz olmuştu.
Henry. Ellie bekle. Henry.
Ne yaptın sen?
Silahı bana veriyorsun, tamam mı? Hey tamam dur, sakin ol.
Senin suçun.
Kimsenin suçu değil Henry.
Sam'in kaybıyla birlikte Henry de bu dünyada devam edemeyeceğini anlamıştı.
Henry. Henry yapma.
Joel ve Ellie bu trajediyi çaresizlik içinde izlemişti. Henry'nin son kararı hayatta kalmanın yalnızca fiziksel bir mücadele olmadığını, aynı zamanda ruhsal bir savaş olduğunu bir kez daha göstermişti. Dörtlünün hikayesi burada sona ermiş, Joel ve Ellie yollarına yalnız devam etmişti. Ancak bu kayıplar onların dünyasında silinmez bir iz bırakmıştı. Tommy ve Wyoming'deki yeniden buluşma. Joel ve Ellie zorlu bir yolculuğun ardından Wyoming'in sert iklimi ve geniş arazileri arasında Tommy'nin kurduğu yerleşim yerine ulaşmıştı. Bu yer eski bir hidroelektrik santrali çevresinde inşa edilmiş, hayatta kalanların yeni bir düzen kurmaya çalıştığı bir vahayı andırıyordu.
Joel'un kardeşi Tommy onları sıcak bir şekilde karşılamış, yıllar süren ayrılığın ardından iki kardeş tekrar bir araya gelmişti. Ancak bu karşılaşma Joel için olduğu kadar Tommy için de karmaşık duygular barındırıyordu. Tommy burada eşi Maria ile birlikte yaşam kurmuştu. Maria, hayatta kalanların düzenini sağlamak için büyük bir çaba gösteriyor, Tommy ile birlikte bu küçük topluluğu ayakta tutuyordu. Yerleşim yeri, enfekte olanlara karşı sağlam savunmalarla çevrilmişti. Ancak bu güvenlik her zaman yeterli değildi. Joel, Tommy'den Ellie'yi ateş böceklerine ulaştırmak için yardım istemişti. Ancak bu teklif, Tommy'nin geçmişte yaşadığı karanlık olayları yeniden hatırlamasına neden olmuştu. Geçmişte Joel ile birlikte hayatta kalmak için yaptıkları fedakarlıklar ve zor seçimler, Tommy'nin bu yolculuğu yeniden üstlenmek istememesine yol açmıştı. Aralarındaki tartışma eski yaraları tekrar yüzeye çıkarmıştı. Tam bu esnada yerleşim yerine bir haydut saldırısı gerçekleşmişti. Saldırganlar yerleşim yerinin savunmasını aşmaya çalışmış, Joel ve Tommy saldırıya karşı koymak için birlikte savaşmıştı. Bu mücadele sırasında Ellie, Joel'un ateş böceklerine gitme planı hakkında duyduğu tartışmaları yanlış anlamış ve ondan ayrılmayı düşündüğünü sanmıştı. Bu düşünce Ellie'nin yerleşim yerinden kaçarak yalnız başına yola çıkmasına neden olmuştu. Joel ve Tommy Ellie'yi bulmak için hemen harekete geçmişti. Onu bulduklarında Ellie küçük bir kulübede saklanıyordu. Joel'un Ellie'yi bırakma fikrini sorguladığı bu an ikisi arasındaki bağı da güçlendirmişti. Joel, Ellie'nin yalnızca bir sorumluluk olmadığını, bir anlamda onun hayatındaki boşluğu dolduran bir bağ haline geldiğini fark etmişti. Bu olayın ardından Joel ve Ellie, Tommy'nin yerleşim yerinden ayrılarak yolculuklarına devam etmişti. Ancak bu karşılaşma yalnızca Joel'un Ellie ile olan ilişkisini değil, Tommy ile arasındaki bağları da derinden etkilemişti. Wyoming'deki bu kısa duraklama bir yolculuğun sonu değil, daha da zorlaşacak olan yeni bir başlangıcın habercisiydi.
Sakin, sakin.
Oh. Karşınızda. Bu akşam film gecesi var.
Zor seçimler ve hayatta kalma mücadelesi. Tommy, Joel ve Ellie'ye bir sonraki hedefleri için Colorado Üniversitesi'ne işaret etmişti.
Laboratuvar nerede?
Epey gideceğiz. Doğu Colorado Üniversitesi.
Ateş böceklerinin burada bir laboratuvar kurduğunu, belki de aradıkları yanıtları bulabileceklerini söylemişti. İkili Wyoming'deki güvenli yerleşimden ayrılarak üniversiteye doğru yola koyulmuştu. Ancak bu yolculuk her zamanki gibi sorunsuz değildi.
Colorado Üniversitesi'ne vardıklarında terk edilmiş binalar ve sessizlikle karşılaştılar. Laboratuvar boşalmıştı. Burada kalan birkaç not ve ipucu ateş böceklerinin Salt Lake City'deki bir hastaneye taşındığını gösteriyordu. Joel ve Ellie bu yeni hedefe ulaşma planları yaparken beklenmedik bir saldırıya uğradılar. Hayatta kalmayı başarmışlardı ancak Joel bu çatışmada ağır yaralanmıştı. Kış, ölümün beyaz bir örtü gibi dağların üzerine serildiği bir mevsimdi. Joel ve Ellie bu sert koşullarda dağların arasında terk edilmiş bir sığınakta yaşam mücadelesi veriyordu. Joel'un yarası derindi. Kan kaybı ve enfeksiyon tehdidi her geçen dakika daha da tehlikeli bir hal alıyordu. Ellie, onu hayatta tutmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak bu çabalar günden güne artan bir çaresizlikle kuşatılmıştı. Sığınaktaki yiyecek stokları tükenmişti. Ellie, açlığın ve çaresizliğin Joel'u daha da güçsüzleştirdiğini görüyordu. Hayatta kalma içgüdüsüyle donmuş ormanda avlanmaya çıktı. Karda yürürken her adımı bir yankı gibi duyuluyordu. Sessizlik, avının peşinde olan bir avcı kadar tetikteydi. Uzun bir bekleyişin ardından bir geyik vurmayı başardı. Ancak avının izini sürerken kendisini bir yabancıyla karşı karşıya buldu.
Kimsin sen? Çık hadi.
Merhaba. Konuşmak için geldik.
Ters bir hareket yaparsan kafana oku yersin. Kankan için de geçerli. Ne istiyorsunuz?
Ah, adım David.
David.
Bu da dost.
David sakin bir sesle konuşuyor, bu dünyada pek nadir rastlanılan bir nezaket gösteriyordu. Ancak Ellie'nin içindeki şüphe, bu sessiz ve nazik tavrı hemen kabul etmesine izin vermiyordu. David yalnız değildi. Yanında James adında bir adam daha vardı. İkisi Ellie'ye avladığı geyik karşılığında bir teklif sundular. Yiyecek ve ilaç. Ellie, Joel'u hayatta tutmak için başka seçeneği olmadığını biliyordu. Kendi içindeki korkuları bastırarak David'le bir anlaşma yaptı.
Hayır, hiçbir yere gelmiyorum.
Gelirsen
Kankana söyle de getirsin. İhtiyacım olanı getirirse geyiği alırsınız. Başkasını görürsem...
alnımın ortasından vurursun.
Aynen öyle.
Geyik eti karşılığında penisilin almayı kabul etti.
2 şişe penisilin ve şırınga. Çabuk ol. Yürü hadi.
Ancak bu güven her an kırılmaya hazır bir buz tabakasının üzerinde yürümek gibiydi.
Tüfeğini bana ver.
David'le birlikte beklerken ormanın sessizliği birden kesildi.
Yaklaşan enfekte bir grubun uğultusu duyuluyordu. Ellie ve David hayatta kalmak için omuz omuza savaştılar. Bu, Ellie'nin kafasını karıştırmıştı. David bir tehdit miydi yoksa bir müttefik mi? Bu dünyanın çarpık gerçekler arasında doğruyu ve yanlışı ayırt etmek imkansızdı. Ancak Ellie'nin aklında tek bir şey vardı. Joel'u kurtarmak. David'in ekibi sonunda Ellie'ye penisilini teslim etti. Ellie ilacı alıp sığınağa geri döndü. Ancak karanlık bir kuşku hala üzerindeydi. David, Joel ve Ellie'nin hikayesinde yalnızca bir yan karakter değil, yaklaşan bir trajedinin habercisiydi.
Hadi gidelim. Hadi.
Ellie, Joel için gerekli olan penisilini alıp sığınağa döndüğünde Joel hala ölümle yaşam arasında gidip geliyordu. Ellie ona ilaç verip yaralarını sarmaya çalıştı. Ancak ormandaki karşılaşmanın yankıları peşlerini bırakmamıştı. David ve adamlarının izlerini sürmesi an meselesiydi. Kısa süre sonra korkuları gerçekleşti. David'in grubu sığınağın izini bulmuştu.
Siktir ya.
Ellie, Joel'u korumak için dikkatlerini dağıtmaya karar verdi. Atına binip karların üzerinde iz bırakarak onları peşine çekmeyi başardı. Ancak bu cesur hareket Ellie'nin David tarafından yakalanmasıyla sonuçlandı.
Sakin ol. Hayatını kurtarıyorum. İşte böyle. Uyu bakalım.
Onu ormanın derinliklerindeki kamplarına götürdüler. Ellie gözlerini açtığında kendisini bir kafesin içinde buldu. David'in sakin ve kontrol edici tavırları Ellie'nin savunma mekanizmasını sürekli tetikte tutuyordu. Bu ortamda en küçük hatanın bedeli ağır olacaktı. Ellie fırsat kollayarak kaçış planı yaparken Joel da Ellie'nin peşine düşmüştü. Joel, Ellie'nin yerini öğrenmek için David'in adamlarından birini yakaladı. Yaralarının acısına rağmen Ellie'yi bulmak için harekete geçti.
Sen biraz bekle. Şimdi.
Şiddet ve karanlıkla David'in saklandığı yere ulaştı.
Hangi kız? Ben kız falan bilmiyorum.
Ancak Ellie de boş durmuyordu. Tutsak olduğu kafesten kurtulmayı başarmış ve James'i öldürerek kaçmaya çalışmıştı. Fakat David onu tekrar köşeye sıkıştırdı. Ellie ve David arasındaki mücadele binanın karanlık koridorlarında ölümcül bir savaşa dönüştü. İkisinin de pes etmeye niyeti yoktu. Mücadele sırasında binada yangın çıktı.
İşin aslı ne biliyor musun? Yapabileceklerim konusunda hiçbir fikrin yok.
Alevler yükselirken Ellie, hayatta kalmak için tüm gücünü topladı ve David'i öldürdü. Ancak bu mücadele Ellie üzerinde silinmeyecek izler bırakmıştı.
Yapma, yapma.
Ellie'yi bulduğunda onun elleri titriyor, gözlerinde korkunun izleri görünüyordu. Joel, Ellie'nin yaşadığı bu dehşeti gördüğünde bu dünyanın acımasızlığını bir kez daha hissetti. Bu olay Joel ve Ellie'nin hayatta kalmak için ne kadar ileri gitmek zorunda olduklarının bir kanıtıydı. David'in ölümü bir düşmanın sonu değil, Ellie'nin ruhunda derin bir yaraydı. St. Mary Hastanesi, hayatta kalmanın bedeli. Joel ve Ellie uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından ilkbaharda Salt Lake City'ye ulaştı. St. Mary Hastanesi'ne giden yol, terk edilmiş sokaklar ve çökmüş binalarla doluydu. Her adım sessiz bir gerilimin habercisiydi. Joel, Ellie'yi yanından bir an bile ayırmadan ateş böceklerinin varlığını hissederek ilerliyordu. Ancak tüneller bu yolculuğun en tehlikeli kısmıydı. Ellie, tünelde suya düşerek boğulma tehlikesi atlattı. Joel onu kurtarmak için tereddütsüz bir şekilde peşinden atladı. Ellie'yi suyun içinden çıkarmaya çalışırken beklenmedik bir anda ateş böceklerinin saldırısına uğradılar.
Nefes almıyor.
Kaldırsana ulan ellerini.
Hadi ama Ellie.
Joel direnmeye çalıştı ancak sayı üstünlükleri karşısında etkisiz kalmış ve bayılmıştı. Joel gözlerini açtığında kendini bir hastane odasında buldu. Karşısında Marlene vardı. Ellie'nin güvende olduğunu söyledi. Ancak bu güvenlik Joel için anlamını yitirmişti. Marlene, Ellie'nin bağışıklığından bir aşı geliştirebileceklerini açıkladı. Fakat bunun bedeli Ellie'nin hayatıydı. Bu Joel için kabul edilemezdi. Ellie'nin ameliyathaneye götürüldüğünü öğrenen Joel bu karara boyun eğmeyi reddetti. Marlene'in uyarılarına rağmen harekete geçti. Silahını kuşanarak hastanenin koridorlarında ilerlemeye başladı. Ateş böcekleri Joel'u durdurmak için ellerinden geleni yapıyordu. Ancak Joel'un öfkesi ve kararlılığı her engeli aşmasını sağladı. Koridorlar çatışmaların yankısıyla dolmuş, hastane bir savaş alanına dönmüştü. Joel sonunda ameliyathaneye ulaştı. Ellie, soğuk ameliyat masasında hareketsiz yatıyordu. Doktorlar Joel'un gözlerindeki kararlılığı gördüklerinde neyle karşı karşıya olduklarını anlamıştı.
Bak, sakın yaklaşma. Uyarıyorum.
Ne yaptın? Hayvan oğlu hayvan!
Keri kapa lan çeneni.
Gel ufaklık. Gel hadi. Tuttum seni.
Joel onları etkisiz hale getirerek Ellie'yi aldı ve hızla hastaneden çıkmayı başardı. Ancak çıkış yolu kolay olmayacaktı. Otoparkta Marlene karşısına çıktı.
Onu kurtaramazsın. Gittiniz diyelim. Peki sonra? Takırdayanlara yem olması ne kadar sürecek? Tecavüze uğrayıp öldürülmezse tabii.
Orası seni ilgilendirmez.
Kızın istediği de bu.
Marlene, Ellie'nin insanlık için bir umut olduğunu, bu fedakarlığın herkesin iyiliği için olduğunu söylemeye çalıştı. Ancak Joel, Ellie'yi bu dünyada kaybetmeyi göze alamazdı. O, güvende olmalıydı. Ellie'yi bir arabanın arkasına yerleştiren Joel hastaneden uzaklaştı. Yol boyunca Ellie'nin masum yüzüne bakarak doğru kararı verdiğine kendini inandırmaya çalıştı. Ancak bu karar yalnızca Ellie'yi kurtarmak değil, aynı zamanda Joel'un kendi vicdanında taşınması gereken ağır bir yüktü. Ellie kendine geldiğinde Joel'a ne olduğunu sordu. Hastanede neler yaşadığını anlamaya çalışıyordu. Joel ona ateş böceklerinin artık bir çözüm bulamadığını, araştırmalarını durdurduğunu söyledi. Ellie bu sözleri sessizce dinledi. Ancak gözlerindeki kuşku her şeyi anlatıyordu. Bu dünya ne bir kahraman yaratır ne de bir kurtarıcı bekler. Yalnızca kaybedilenlerin ve geride kalanların sessiz ağıtlarını yankılar. Joel, Ellie'yi kurtarırken yalnızca bir çocuğu değil, kendi geçmişinin gölgelerini de korumaya çalıştı. Ama kurtarışlar, fedakarlıklar kadar temiz değildi. Bazen karanlıkla lekelenir, bazen yalanlarla mühürlenirdi. İnsanlığın son umudu bir masanın soğuk metalinde son bulmuştu. Ama Joel için umut bir çocukta, onun gülüşünde, onun varlığında saklıydı. Şimdi ise geriye yalnızca bir adamın omuzlarındaki suçluluk ve bir çocuğun gözlerindeki sorgusuz kabulleniş kalmıştı. Ve belki de en sessiz çığlıklar bir yalanın gerçeğe dönüştüğü anlarda atılırdı.
Bırak gideyim. Lütfen.
Peşinden gelirsin.